Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Önceki videoda şu Çetaş plakalığını almıştım. Şimdi bugün bu normal plakamızı çıkarıp yerine bu APP plakayı takacağız. Bir ara şunun üstünde tutturmuştum, güzel durmuştu ama bu plakalığa pek bir güvenmedim nedense. Yani şu an sağlam tutuyor ama çıkardığımda direkt kırılabilir. Ondan dolayı plakalığı aldım. Orijinal vidalarından da istedim çünkü arka tarafta bagajda orijinal vidalar tutuyor ama ön tarafta akıllı vidalar tutuyor. Hadi değiştirelim. Evet, bakayım, açı süper. Şimdi öncelikle bir fotoğraf çekeceğim arabanın. Bu plakalığı da belki hatırlarsanız sağ önden kaza yaptığımızda arabayı toparlatmıştık. Önde Mercedes plakalığı vardı. Ondan takmıştım. Ve tabii çok daha güzel durduğu için. Şimdi bir de arkadan çekeyim. Hatta bir de yandan çekeyim, ne olur ne olmaz. Kusura bakmayın, sizi de bekletiyorum. Arabayı yıkamaya hiç fırsatım olmadı inanın. Tamamdır. Şimdi sökelim bakalım. Ya bu plakalığı çok seviyorum da işte dediğim gibi kırılabilir diye bu plakalıkları aldım. Lan torba. Şimdi zaten bunlar yıldız. Bu uyar mı? Uyar. Bir büyüğünden alalım, ne olur ne olmaz. Tamam. Şimdi çok sevdiğim plakalıkları söküyorum bakalım. Ama bu da çok sıkı tutuyor ya, işte kırılabilir.
Aha, kırılmadı. Sen şaka yapıyorsun. Oo, süper. Vay be. Evet. Plakalığı kırmadan açtım, vay be. Direkt plaka kendini saldı zaten. Bakın. Şimdi iki tane vida tutuyor. Bir burada, bir de burada. Normalde iki tane şurada vida girişi var. Bir burada, bir de şurada bir yerde olması lazım. Sağ önden kaza yaptıktan sonra plakanın şuradaki boyaları gitmişti. Ben de çözüm olarak kalıcı tahta kalemiyle boyamıştım. Şimdi şu vidaları bir sökelim. Vallahi kırmadığıma şükrettim. Evet, hemen kendini saldı zaten. Heh. Bir burada, bir de burada. İki tane orijinal vida giriş yeri var. Şimdi bu vidalarla oradan sabitleyeceğim. Hem de daha ortadan durmuş olacak. Uh-oh, ben araba gelmez diye şey yaptım. Araba gelmez diye şey yaptım. Araba geldi. Hem de iki tane geldi. Bu iki vida var ya, lanet vidalar. Şimdi bakalım şunlar tam mı? Evet, tam. Şurayı da kontrol edelim. Mis. Şuna bir bakalım.
Ne oldu plakaya, hayırdır?
Yok şey, şu yeni plakaları takacağım da.
Ha, yeni plaka mı?
Ha? Şu işte bunu sürekli boyamak durumunda kalıyorum. Geçen sene yaptırmıştım. Daha yeni takıyorum.
Lazım bir şey.
Teşekkür ederim, sağ olun. Dur bakayım ya.
Şu yeni plakalıklara bakayım. Belki biraz bayi plakalığıyla takılmak isterim. Şu şuradan mı? Şunu bir şöyle sabitleyelim. Şuna bakayım. Hop. Lan eski plakanın üstüne bastık ya lan. Bakayım buradaki biraz üstte mi çıktı? Yok. Güzel. Ya bir de bu plakalıkta sevmediğim şey şu üst tarafı açık. Onu da sevmedim. Ondan takacağım. Eğer üst taraf açık olmasaydı inanın o plakalıktan devam ederdim. Bir bakayım. Evet, güzel. Zaten daha da gitmiyormuş geriye. Buraya bir şey takılmış sanırım. Onu bir çıkartalım. Yok, o öyleymiş zaten. Evet, şuradan da bakalım. Hop, fazla gitti. Evet, şu anda tam ortada. Şimdi yeni plakaları takalım bakalım. Şimdi aldığımız yeni plakalığı da kırmayalım. Hadi lan. Hadi be oğlum. Amma girmedim be. Heh, şu taraf girdi mi? Giriyor. Yavaş yavaş giriyor.
Oho. Bir tane jip geldi. Bu ön tarafa takıp geliyorum hemen. Evet, en son dayanamadım. Sandalye çıkardım arabadan. Oturarak yaptım. O çıkardığım iki tane akıllı vidayı da takmak durumunda kaldım. Çünkü buralar dışarıda kalıyordu. Daha da içeride kalsın diye şey yaptım. Tutturdum. Plakayı şükür taktım. İlk görüşte falan uzaktan bakıldığında efsane durdu ya. Şimdi şu çetaşı da takalım. Bakalım ön taraf nasıl duracak. Gözüme güzel gözüktü ya. Hadi. Hadi lan. Şu plakadan dolayı mı? Dur, içe itelim. Hadi lan. Rezil etme beni ha. Süper. Bakalım. Hop. Tripodu deviriyordum. Süper durdu. Evet, ön taraf şükür bitti. Ya ön taraf biraz zorladı ama olsun. Uğraştığıma değdi. Şimdi sıra arka tarafta. Bu sefer ayakta yapmaya uğraşamadım. Üşendim bayağı. Evet, şimdi. Bunu da hayret. Kırılır diye korkuyordum. Hiç kırılmadan çıkıyor valla. Evet. Süper. Tabii daha sonra biraz böyle dolaşalım. Daha sonra ben tekrar plakalık yaptıracağım. Evet, aslında bakın orijinal vidalar bu. Evet, orijinal vidalar bunlar bakın. Ama bize neredeydi o iki vida? Almadan mı geldi? Hay aksi. Aldım geldim. Şimdi şu vidaları bir deneyelim ya. Bakalım bu da tam oluyor mu? Yok, olmuyor. Bunlar sadece ön taraf için. Yine bu vidaları kullanacağız. Arka tarafı da amma kirlenmiş ya. Ya vallahi yanında hiç de bez yok. Zaten orası pek de gözükmüyor. Şimdi bizim plakalığa gelelim.
Şimdi tam şu şekilde olur. Şunu biraz sabitleyelim. Diğer tarafı da sabitleyelim. Sonra ayarlamasını yaparız. Bakalım. Evet. Gayet güzel durdu. Şuradaki çıkıntıyla da 0'a 0 güzel durdu. Tamam. Evet, şu plakalık çarpma sesi biraz daha azalmış oldu. Şimdi o ön tarafa uyguladığım tarifin aynısını buna da şimdi uygulamam lazım. Bak çıktı ya. Hadi. Hadi süper gidiyoruz. Çıkma ne olur. Böyle kalınca işte sinir oluyorum. Bir şey oldu mu? Yok. Hay aksi. Şu tarafı bir çıkaralım o zaman. Diyorum çıkartamıyoruz. Böyle kaldı mı? Evet, plakanın da anasını ağlatıyoruz bu sayede. Bakalım, evet kayıttayız. Kayıtta bir sorun olmadı. Ama şu şekilde bakıldığında bile gayet güzel duruyor. Tamam. Evet, şükür taktık. Hadi bunu da yakından takalım. Evet, kapanışı yapıyoruz.
Tamam. Evet. Süper durdu be. Şimdi bir arkadan bakalım. Bir de önden bakalım. Süper durdu be. Vallahi çok hoşuma gitti ya. Ben ilk başta şu K ile C arasında ufak bir boşluk olduğu için pek de takmak istemiyordum. Sonrasında annem dedi, oğlum o boşluğa fazla takılma. Elinde hazır plaka var, değerlendir dedi. Buradaki boşlukları falan da ayarladım. Süper durdu. Evet, gerçekten çok hoşuma gitti. Çok güzel durdu. Bu videomuzdan da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.